Merhaba arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört kızdan üç tanesi suç işledi. Buradan arkadaşlar masum bulmamız, suçlu olanları yakalamamız lazım.
Ben suçlu değilim Engincan. Ne olursun. Testereden gerçekten çok korkuyorum. Burada cezalandırılmak istemiyorum. Ben masumum Engincan. Ne olursun kurtar beni.
Öpmek isteyen kız, senin burada masum olup olmadığını öğrenemeyiz. Sana bir takım sorular, hatta sadece sana değil hepinize bir takım sorular soracağım. Umarım bana dürüst olur. Sorularıma güzel bir şekilde yanıtlar verirsiniz. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, tüm işaretlemeyi unutmayın. Like butonuna bastınız arkadaşlar, hediye paketi açılacak. Oradan da arkadaşlar bakalım. Bu arada sürpriz kişilere çıkacak he. Herkese çıkmıyor. Ama sizler de deneyebilirsiniz şansınızı. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni gelen YouTube'a bir özellik. Videoyu beğenme butonuna tıkladığınızda, ama bakın arkadaşlar abone olup bildirimleri açmanız lazım, tamam mı? Onları yapmasınız kesinlikle olmaz. Videoyu beğenme butonuna tıkladığınızda arkadaşlar hediye paketi açılacak. Vallahi sürprizleri arkadaşlar sizler görün. Ben bir şey demiyorum abi vallahi he. Şimdi biraz korkunç yani arkadaşlar, bu testiler baya bir şekilde keskin ve kesici arkadaşlar. Testilere yakalanan arkadaşlar gider vallahi billahi. Bu odadan kaybolur, hapishane içindenir. Bildiğiniz arkadaşlar oyunda ölür. Sanırım arkadaşlar aralarından ilk başta şu üç numaralı kıza sorular sormak istiyorum. Hey, ismin ne bakalım senin?
İsmim benim Melis. Tanıştığımıza memnun oldum Engincan. Ben bu odada sadece turist olarak geldim. Normalde İspanya'da yaşıyorum. <laughs> Şey, <laughs> sonra sen, sen neden beni buraya getirdin? Ben burada suç işlemedim. Beni buradan bir an önce çıkartmalısın, tamam mı?
Seni buradan bir önce çıkartmalıyım. Sanırım bu benim için bir tehdit gibi bir şeydi değil mi?
Hmm, şey, hayır Engincan, senin için tehdit değildi bu. Bütün ailen için tehditti. Hepinizi öldüreceğim buradan çıkarsam, tamam mı? Benden kaçamayacaksınız. Ben burada suçlu değilsem seni de öldüreceğim.
Maalesef böyle bir şey yapamayacaksın. Artık senin suçlu olduğunu öğrendim. En azından birkaç sorular sordum. Yalan atabilirdin. Ondan sonra masum olarak hayatını devam edebilirdin. Ama senin bayağı bir şekilde cesaretli çıktın. Ölümden korkmuyorsun.
Hayır Engincan, korkmuyorum. Hapishaneye gitmekten de korkmuyorum. Oradan da kaçarım. Buradan kaçabildiğim gibi.
Maalesef buradan kaçamayacaksın. Senin için gerçekten özür dilerim. Basalım.
Dur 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 diyorum sana, dur. Hayır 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 hayır, olamaz.
Evet arkadaşlar, bir numaralı kişimizi eledik. Sırada bakalım üç kişi kaldı. Aralarından dediğimiz gibi bir tanesi masumdu. Şimdi arkadaşlar bu saatteki kulaklıklarını takıyor. Beni dinlemiyor. O yüzden ona en son gideceğim. Şu anlık arkadaşlar onlara gitmeyi düşünmüyorum. Öpmek isteyen kız merhaba. Hmm, bu odaya neden geldiğini sorabilir miyim acaba?
Engincan, bu odaya seninle birlikte tekrardan barışmak için geldim. Köye geri dönmeni istedim. Sen gittikten sonra köydeki her şey bozuldu. İnsanlar bana karşı saygı göstermiyor. Beni sevmiyor Engincan, tamam mı? Ve sen, senle birlikte evlenirsem ben tekrardan saygı görebileceğimi, insanlardan, insanlardan bana nezaket yapabileceğini düşünüyorum. Tekrar benimle birlikte köye geri döner misin? Lütfen beni buradan çöz, gitmek istiyorum.
Maalesef öpmek isteyen kız. Adada seni gören iki adet şüpheli bulunmakta. Bir tanesi bıyıklı adam, tanıdın mı? Daha önce bıyıklı adam gördün mü odada?
Hmm, evet görmüş olabilirim ama yani neden ki?
Çünkü o senin şüpheli olduğunu düşünüyor. Daha önce adada yani iki tane kişiyi boğmaya çalışmışsın. Ondan sonra ise yani birinin parasını çalmışsın.
Engincan ben böyle suçlu istemem biliyorsun. Benim zaten param var.
Hmm, paran yok sanırım biliyor musun? Olsaydın buraya gelmezdin. Aslında öpmek isteyen kız, senin buraya gelme sebebin benim tekrardan hayatıma karışman. Tekrardan benim hayatıma dahil olmak istemen. Her zaman gibi kıskançlık yapmak. Ama sen, sen yani buraya gelerek büyük bir hata ettin.
Engincan dur ne olur çok erken. Bana bazı sorulardan sorabilirsin. Yemin ederim hepsini dürüst cevaplayacağım demiştim. Gerçekten istersen oğlum bebek köy sonra o durumdan bilgi alabilirsin. Ne dersin?
Oğlum Bebek Göz mü arayayım? Bir saniye, benim sahi oğlum vardı arkadaşlar, sarışın bir oğlum Bebek Göz. Onu arayacağım, doğru söylüyorsun. Bekle bakalım burada. Sen doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun? Köyde seni nasıl hatırlıyorlarmış? Telefonumu şöyle cebimden çıkartayım arkadaşlar. Yo, canım oğlum Bebek Göz, nasılsın bakalım, iyi misin? Hayatın nasıl gidiyor oğlum benim?
Babacım hayatım çok güzel gidiyor ama seni gerçekten çok özledim. Ne zaman buraya döneceksin?
Bebek Göz, oraya geri döneceğim, merak etme. Şu anda birkaç gün daha burada istirahat amaçlı kalacağım. Şu anda bir sorgu üzerindeyim. Senin yardımına ihtiyacım var.
Babacım bu kimin almak ister yarışmacı değil ki. Ne yardımı olacak?
Bebek Göz, öpmek isteyen kızı tanıyorsun değil mi Zeynep'i?
Evet baba tanıyorum.
O şu anda tam karşımda. Bir şey soracağım sana. Köydeki insanlar onu arıyor mu? Ondan nefret ediyor mu? Ya da gelmeden buraya bir an önce bir şeyler yaptı mı?
Ee, şey hayır babacım. Bana akşam yemeği hazırlamıştı. Ondan sonra benim okul yemeğimi, ondan sonra okul çantamı hazırlamıştı. O çok iyi birisi, değişmiş.
Değişmiş mi? Gerçekten mi?
Ama babacım senin bütün paralarını çaldı. Ondan sonra senin sevgilini, sevgini kaçırttıydı buradan. Öyle bir şey yapmadım. Doğrusu bebek göz. Aa, yanında mıydı?
Evet canım oğlum benim. Yanındaydı. Verdiğim bilgiler için gerçekten çok teşekkür ederim. Sana nasıl teşekkür edebileceğimi bilmiyorum oğlum benim. Şimdi telefonu kapatmalıyım. Daha sonra seni tekrardan arayacağım.
Tamam babacım, ne yapacaksın ona?
Merak etme bir kez. Ona hiçbir şey yapmayacağım. Tatlılı köye gidecek vallahi bir saniye.
Ona mı inanacaksın bana mı inanacaksın Engincan? Yalan atmıyorum diyorum sana, gerçekten de bana inan. Bence artık sussan iyi olacak. Ne diyorsun sen be? <laughs> Sussana diyorum ben sana. İşim bitti işte. Engincan indir şalteri. Onun işini bitir.
Nasip etmek isteyen kız, şalteri indirmek zorundayım. Kendine iyi bak. Şöyle indirdim.
Korkuyorum Engincan.
<coughs> Ah, arkadaşlar makine sanırım bir bozukluk oldu. Makineden garip garip dumanlar çıkmaya başladı. <coughs> Nefesim, nefesim vallahi billahi arkadaşlar daraldı gerçekten de ya. Şöyle birkaç tane sıkalım bakalım şöyle, tamamdır. Hadi makine düzel artık. Şöyle mermilerini değiştireceğim arkadaşlar silahımın.
Engincan beni acaba buradan yollasın olur mu? Lütfen beni yolla. O bence şüpheli birisi. Ve ben, ben şüpheli birisi değilim Engincan. Beni tanıyorsundur hayatım boyunca.
Aslında ikinizi de tanımıyorum. Şimdi söyle bakalım kaç yaşındasın?
Ben yirmi bir yaşındayım. İsmim Miray.
Miray. Hmm, sen daha önce vampir falan olmuş muydun?
Hayır, <laughs> vampir falan olmadım.
Çünkü benim tanıdığım birisi var vampir Miray diye. Sen gerçekten ona çok benziyorsun. Onun yani birazcık lens takmış hali, saçlarını boyatmış hali gibisin.
Arkadaşlar sizler vampir Miray'ı tanıyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz yorumuna kalp atacağım. Yemin ederim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kendisini tanımıyorum. Kendisi hakkında hiçbir bilgim bulunmamakta. Bana neydi tanıştığını, ne hakkında söylemlerde bulunduğunu hiçbir şekilde anlayamıyorum. Biraz daha açık konuşsan iyi olacak. Ben yanımdaki kızın yalan arattığını düşünüyorum. Asıl ben senin yalan arattığını düşünüyorum. Beni burada teslim etmek için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Ama Engincan, Engincan benim vampir Miray'la birlikte akrabalığım var. Tamam, söyleyeceğim gerçeği sana. Ama bak tek bir şartla.
Benimle birlikte bir pazarlık mı ediyorsun yoksa ben mi yanlış anladım?
Hayır, seninle birlikte pazarlık etmiyorum. Sadece hayatımı kurtarmak, buradan bir an önce defolup gitmek istiyorum.
O zaman tamam. Neden buraya geldiğini söyle. Ve emanetten bir şey söyleyeceğim. Sen yaşlı bir adamı sanırım parasını çalmışsın. Doğruyu söyle bana. Böyle bir şey yaptın mı?
Engincan böyle bir şey yapmadım. Yapmıştır. Ben görmüştüm çünkü.
Sen görmüş müydün?
Evet görmüştüm. Yaşlı hatta adam. Hmm, sakallı birisi değil mi böyle? Bembeyaz sakalları var, siyah saçları.
Evet doğru bildin aslında. Oha, sanırım o seni görmüş.
Hayır, yalan atıyor. Gerçekten Engincan. <laughs> Şüpheli, şüpheli oydur belki Engincan. Ne dersin? O seni şikayet etmiştir yani bana. <laughs> Anlamadım hiç bunu. Böyle bir şey düşünmedin mi?
Aslında böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Bu kız arkadaşlar bu kızı şikayet etmiş olabilir. Ondan sonra ise arkadaşlar bu kız yani tekrardan burada masum rolü oynamaya çalışıyor olabilir. Tamam, tuttumculuk oynayalım. Gel bakalım. Tuttuğum şey...
Yaşlı birisi mi?
Evet, yaşlı birisi. Sakalları var hatta.
Gerçekten mi Engincan?
Evet gerçekten de. Maalesef artık gitmek zorundasın. Üzgünüm. Hop aldım bakalım makineyi. Tamamdır. Seni korkuttum birazcık. Kusura bakma ama.
Of Engincan, öldüreceğini zannettim beni bir an önce.
<laughs> Hayır, öldürmeyeceğim. Senin masum olduğunu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar tekrardan buraya gidiyorum. Bu makineyi indiriyor.
Yapma böyle bir şeyi. İnşallah çocuğunu öldürürler Engincan.
Ha, ne diyorsun sen lan? Çocuğumu öldürdüler mi? Manyak mısın sen?
Hayır.
İşte bu arkadaşlar, işini bitirdik. Sana gelecek olursak senin şöyle bir hemen iplerini şuradan çözelim bakalım. Kusura bakma seni buraya getirdiğimiz için. Tamam mı?
Önemli değil. Şunu sana söylemek istiyorum. Yanlış bir seçim yaptın. Öldüreceğim seni.
Aa, ne yapıyorsun? Olamaz. Arkadaşlar öldürecek beni. Git diyorum sana buradan. Manyak mıdır nedir ya? Bak ne olursun git. Zarar vermek istemiyorum sana. Arkadaşlar şuradan şöyle geçeceğim. Olamaz, geliyor. Ölmeyeceğim. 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 Aa! Arkadaşlar sanırım yanlış kişi attık aşağıya. Olamaz. Yanlış kişiyi teslim ettik. Gel buraya. İşini bitireceğim senin. Al bakalım sana böyle. Al bakalım sana böyle. Al bakalım.
İşini bitireceğim. Elbet yanlış kişi yaptın Engincan. O kişiye para ödedim. Benim Engincan beni yani masum çıkarması için. En sonunda ise bunu yapmayı başardı. Masum çıktım. Öldürdün onu. <laughs> Sen başarısız bir insansın. Gerçeği bulamayacaksın.
Hayır, bulacağım gerçeği. Her zaman bulurum ben gerçeği, tamam mı? Al bakalım sana, al bakalım. İşini bitireceğim senin artık. Buradan hiçbir zaman kaçamayacaksın. Şöyle al bakalım, al bakalım, al bakalım ve işte bu. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum ya. Yüksekten düştüm. Olamaz. Benim için gerçekten çok korkunç bir şey oldu bu. Tamamdır, şuradan çıkalım bakalım arkadaşlar. Gemiye çıktım. Tekrardan yukarıya çıkacağım. Büyük ihtimalle atladığım bir şey olmalı. Arkadaşlar öyle bir korktum ki gerçekten altıma yapacaktım. Şuna bakın. Manyak mısın nesin oğlum sen de ya? Neyse arkadaşlar. O zaman Darkus ailesi bu videonun burada sonuna geldik. Şu anda solda sağda iki tane video çıktı. Solda ve sağ çıkan videoyu tıklamayı, ortadan ne kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. <sighs> Kalbim öyle bir hızlı atıyor ki arkadaşlar ben bir anlamıyorum şu anda yani. Yukarı doğru koşturayım en azından. Solda sağ çıkan videoyu tıklayın arkadaşlar, o sırada sizler de izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla tıkla. Tıkladınız mı? Tıklayın arkadaşlar, hala zaman var. Tıklayın, hoşçakalın ve bay bay.